iki bin on beş yılından beri her yıl on sekiz yirmi dört Kasım tarihleri Dünya Antibiyotik Farkındalık Haftası ve bu haftanın ilk günü Avrupa Antibiyotik Farkındalık Günü olarak kutlanıyor. Fırat Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kutbeddin Demirdağ, Dünya Antibiyotik Farkındalık Haftası ile bilinçli antibiyotik kullanımı konusunda farkındalık oluşturmanın amaçlandığını dile getirdi.
Amacı özellikle son zamanlarda düzensiz antibiyotik kullanımının önlenmesine yönelik olarak alınması gereken tedbirler, uyması gereken kurallar açısından bu farkındalık haftası yapılmakta.
Profesör Doktor Kutbeddin Demirdağ, antibiyotiklerin belirli kurallar çerçevesinde kullanılmasının doğru olacağını ifade etti.
Yapmamız gereken antibiyotikleri kullanırken mutlaka belli kurallar çerçevesinde kullanmamız gerekiyor. Kullanılmaması gereken durumlarda kullanılmaması, kullanması gereken zamanda da doğru zamanda, doğru doğru dozda, doğru sürede e, vermekle e, bunu e, sağlayabiliriz. Gelişigüzel kullanmamamız gerekiyor.